Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle two player e, Computer Tycoon oynuyoruz. Yani iki oyunculu bilgisayar oyunu. Bugün sizlerle bütün odaları yapacağız. Yani bütün katları, odaları. Ben zaten Ay'a kadar geldim. Arkadaşlar bakın, oyuna başla, yeni başladıysanız ya da başlayıp yani oyunu oynuyorsanız bu zıplama şeyi de hızlandırmayı alın. Ben şimdi hızlandırmayı almayacağım. Bu arada ben Ay'a kadar geldim arkadaşlar. Sizinle de oynayabiliriz bu oyunu. Bana istek atabilirsiniz. Adım şurada. Gördüğünüz benim adım. Şu. Emircik. Sadece E büyük Emircik. Bir de hepsi büyük B C K. Evet arkadaşlar, şimdi en yukarıya çıkıyoruz. Burayı da bitirdim ben. Ve sonra buraya geliyoruz. Buradan Ay'a gidiyoruz. Evet. yüz seksen üç milyon var. Ben buraları zaten yapmıştım. yüz milyon buraya da. Arkadaşlar uçtu oyun. yüz milyonuna verilir mi ya? Arkadaşlar yüz milyon parayı da kastık hemen zaten. Çok hızlı kasılan bir para. Evet arkadaşlar. Oha, yüz elli milyon istiyor arkadaşlar. Bunu da bir sonraki bölümde çekeriz arkadaşlar. Şimdi sonra benim kasmam var. Arkadaşlar şimdi yapacağım şeyleri, yazacağım şeyleri kesinlikle yapın. Abone. Like. Paylaş. Adam. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz de çocuğum. Görüşürüz. Baba. Abone olup like atmayı unutmasınlar. Söyle onlara, tamam mı? Bay bay arkadaşlar, duydunuz. Bakın abone olun, yüzüme bakın. Vallahi fena kızarım he. Bana bakın lan, abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar, bay bay.